Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuru fasulye pastası yapacağız. Malzemelerimizi sayarak işe başlayalım. iki su bardağı haşlanmış kuru fasulyemiz var. üç adet yumurtamız var. bir kase dövülmüş cevizimiz var. bir paket vanilin, bir paket kabartma tozumuz var. Ve bir buçuk su bardağı şekerimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. Fasulyelerimizi iyice ezmemiz lazım. Ee, kabuklarını ayıklarsak çok daha iyi olur. Fasulye olması sizi endişe ettirmesin. İnanın çok lezzetli bir tad alıyor. Tadanlar kestaneli pasta yediklerini zannediyor. Şimdi güzelce püre haline getireceğiz. Sonra diğer işlemimize başlayacağız sırasıyla. Fasulyelerimizi ezdik, püre haline getirdik. Şimdi sırada yumurta ile şekeri çırpmamız lazım. Sıradaki işlemimiz o. Bunu kenara alıyorum. Yumurtamızı alıyorum. Bir buçuk su bardağı şekerimizi ilave ediyorum. Her zaman yaptığımız gibi şeker eriyene kadar yumurtayla beraber çırpacağız. Gördüğünüz gibi şekerimiz iyice eridi. Yumurtamız kabardı. Şimdi kabartma tozu, vanilin ve cevizini ekleyeceğiz. Bir kase cevizimiz. Ben cevizimizi biraz iri kıyım yaptım. Sizler tercihinize göre biraz daha küçük çekebilirsiniz veya dövebilirsiniz. Nasıl bir işlem uyguluyorsanız. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Kuru fasulye pastasının en büyük özelliği hiçbir şekilde un kullanılmaması kekinde. Kuru fasulye un görevini görüyor yeterince. Şimdi bunu yavaş yavaş kuru fasulyemizin içine yedireceğiz. Yumurtamız sönmemesi için kademe kademe yedirmemiz lazım. Şöyle küçük hareketlerle fasulyemizi yedireceğiz yumurtamızı.
Kuru fasulye iki su bardağı kullandık. iki su bardağı ıslanmamış kuru fasulye olması gerekiyor. Akşamdan ıslattık. iki su bardağı fasulyeyi haşladık, süzdük. Soğuduktan sonra da püre haline getirdik. Evet, tamamen artık yumurtamı ilave ediyorum. Evet, hamurumuz bitti. Şimdi kalıbımıza koyuyoruz. Ben yuvarlak kalıp tercih ettim. Sizler herhangi bir kek kalıbını da yapabilirsiniz. Kıvamı çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Tam kek hamuru kıvamında. Hiçbir şekilde un eklemeye gerek kalmadı. Şöyle biraz kalıbımızı sarsıyoruz. Eşit dağılsın. Önceden ısınmış yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Kalıptan çıkarmak için soğumasını bekleyeceğiz. Bu şekilde sade haliyle de çok güzel. Fakat ben üzerine beyaz çikolatalı bir muhallebi yapmak istiyorum. Bunun için kekimin biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet, kekim soğudu. Kalıbından çıkarmak istiyorum. Çok yumuşak bir kek oldu. Tam sünger kıvamında. Şöyle bıçakla yardım almak istiyorum. Kekimizi kalıptan çıkardık. Altındaki tabanı çıkardık. Yağlı kağıdı çıkardık. Pastamızı, keki ters çevirdik. Şimdi muhallebisini yapacağız. Muhallebisini pastamızın üzerine dökeceğiz. Soğuması için buzdolabına bırakacağız. Sizler isterseniz etrafını yayabilirsiniz. Ben bu şekilde sadece muhallebinin üstte durmasını istiyorum. O yüzden tekrar kelepçemi pastamın kenarına taktım. Şimdi muhallebiye geçelim. Kuru fasulyeli pastamızın muhallebisi için iki su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, iki yemek kaşığı un, yarım yemek kaşığı nişasta, altmış gram beyaz çikolatamız var. Şimdi muhallebimizi yapmaya başlayalım. Önce un ve nişastamı tencereme alıyorum. Karıştırıyorum. Ardından şekerimi ilave ediyorum. Bu işlem sayesinde unun topaklanma ihtimali daha az oluyor. iki su bardağı sütümü ilave ediyorum.
Muhallebimi şimdi ocağa alacağım. Karıştırarak pişiriyorum. Evet, muhallebimiz koyulaştı gördüğünüz gibi. Şimdi çikolatasını ilave ediyorum. Bir adet beyaz çikolata. O da eriyecek şimdi. Altını kapatabilirim artık. Evet, muhallebimizi pastamızın üzerine döküyoruz. Kuru fasulye pastamız çok yumuşak bir pasta keki. O yüzden kalıptan çıkartırken çok dikkat olması gerekiyor. Pastanın dağılma ihtimali çok yüksek. Şimdi muhallebimizin soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonra arzu ettiğimiz gibi süsleyerek pastamızı servis yapacağız. Kuru fasulye pastamız hazır. Buzdolabından çıkardık. Soğudu. Şimdi tercih ettiğimiz gibi süsleyeceğiz. Önce kal-, e, kelepçe kalıbından çıkarmamız lazım. Daha sonrası bizim tercihimize kalmış. Kuru fasulye pastamız hazır. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.